Merhaba değerli izleyicilerimiz. Marina Vize Başvuru Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Pakistan vizesi hakkında konuşacağız. Vize almak özellikle de yurt dışına ilk kez seyahat edecekler için oldukça zorlayıcı bir süreç olabilir. Gerekli belgeleri hazırlamak, konsolosluk randevusu almak ve başvuru sırasında dikkat edilmesi gereken birçok husus vardır. Marina Vize Başvuru Merkezi olarak bu zorlukları sizin için ortadan kaldırıyoruz. Uzman kadromuz ve deneyimimizle vize başvuru sürecinizi en hızlı ve kolay bir şekilde tamamlamanızı sağlıyoruz. Pakistan vizesi almak için Marina Vize Başvuru Merkezi'ne başvurduğunuzda aşağıdaki hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Pakistan'ın topraklarında gerçekleştirilecek turistik, kültürel, tedavi, eğitim veya ticari amaçla gerçekleştireceğiniz ziyaret için Pakistan vizesi almanız gerekmektedir. Her ülkenin farklı mevzuatları ve yasal prosedürleri bulunabildiği gibi Pakistan hükümetinin de ülkemiz için belirlediği bazı vize başvuru işlemleri bulunmaktadır. Başvuru işlemleri için Pakistan'ın İstanbul'da bulunan Pakistan Başkonsolosluğu'na müracaat edebildiği için gibi Ankara'da bulunan Pakistan Büyükelçiliği'ne de vize başvurusu yapılabilmektedir. Pakistan vizesi için gerekli evraklar seyahat amaçlarına göre genellikle ortaktır. İki adet arka fonu beyaz fotoğraf, vize, vize davetiyesi, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi ve uçak bileti rezervasyonu yardımıyla vize başvurusu yapılabilmektedir. Pasaportun en fazla on yıl önce alınmış olması, en az altı ay süresinin bulunması ve ayrıca ilk iki sayfasının fotokopisini almanız gerekmektedir. Başvuru fotoğraflarınız güncel halinizi yansıtarak zorunda olup belirli ebatlarda çekilmiş olmalıdır. Pakistan'la ilişkilerimizin günümüzde devam etmekte olup vize işlemleri çabuk gerçekleştirilmektedir. Ticari amaçla ziyaret edecekler Pakistan'a bağlı ticaret odaları tarafından tavsiye mektubu almak zorundalardır. Evrakları tamamladıktan sonra Türkçe ve İngilizce olarak vize başvuru formu doldurduktan sonra başvuru için eksik evrağınız kalmayacak. Başvuruyu şahsen yapmanız zorunda olmayıp vize başvuru hizmeti veren firmalardan destek alabilirsiniz. Müracaat edeceğiniz vize türüne göre konsolosluktan ve büyükelçilikten ek evraklar istenebilmektedir. Kısa süreli vize başvuruları yedi ila on iki iş günü içerisinde yoğunluğa ve evrakların tamamlama hızına göre gerçekleştirirken uzun süre başvuruları sonuçlanması için gerekli süre daha fazla olabilmektedir. Pakistan vizesi için sizi daha iyi tanıyabilmek adına ilave belgeler ve evraklar istenebilmektedir. Ülkenin kendi vatandaşlarına korumaya yönelik bu uygulamalara saygılı olarak ivedi bir şekilde istenen evrakları tamamlamanız gerekmektedir. Resmi pasaport sahipleri doksan gün süreyle yapacakları seyahatlerde vizeden muaf olup harici pasaport sahiplerinin kısa süreli bile olsa yapacakları ziyaretlerde vize istenecektir. Seyahat amacınıza göre vize ücreti de değişkenlik gösterecektir.
Eksik evraklar yüzünden vizeniz reddedilecektir. Başvurunuz bu sebeple reddedildiğinde evraklarınızı eksiksiz bir şekilde tekrar düzenleyerek yeniden başvuru yapma hakkınız bulunmaktadır. Marina Vize Başvuru Merkezi olarak Pakistan vizesi başvuru sürecinizi başarıyla tamamlamanız için elimizden geleni yapıyoruz. Pakistan vizesi hakkında daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir veya bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizlere zaman ayırdığınız için ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için siz değerli izleyicilere Marina Vize Başvuru Merkezi adına teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi seyahatler.